Evet çocuklar, bugün maddeyi tanıyalım ünitesine geçiyoruz. Şimdi önümde bir sürü madde var ve bu maddeleri bakalım gözü kapalı bir şekilde sadece duyu organlarından dokunma yani deriyle algılayabilecek mi? Bakalım kimmiş bu? Yusuf. <laughs> Yusuf'cuk. Şimdi önüne bir madde koyuyorum. Bu maddenin ne olduğunu algıla, cam mı, pürüzlü mü, pürüzsüz mü? Evet.
Cam.
Cam. Pürüzlü mü, pürüzsüz mü?
Pürüzsüz.
Pürüzsüz. Bunu dokunarak hissetti değil mi? Şu an gözleri görmüyor. Ben bunu buraya koyduğumda anlayabilir miydi? Anlayabilir miydi dokunmadan ne olduğunu? Peki. Bir başka madde koyuyorum. Esnek mi değil mi? Bu maddeye bir bak bakalım. Böyle iyice al. Çek iyice. Esnek mi?
Evet.
Esnek. Kırılgan mı?
Hayır.
Kırılgan değil. Çocuklar bu uzuyor. Ama esnekliklerinde bir noktası vardır değil mi? Ben bunu aşırı derece çekersem ne olur? Kopar. Peki. Hemen şunu koyayım. Buna bak. Katı mı? Sıvı mı?
Katı. Katı.
Katı. Pürüzlü mü? Bir çevresine şöyle bir bak.
Pürüzlü.
Heh, pürüzlü değil mi? Çok güzel. Bunları neyle algılıyor? Dokunma duyusuyla algılıyor. Peki buna bak. Sert mi, yumuşak mı?
Yumuşak.
Ve
Esnek.
esnek. Harikasın. Bak çocuğum, ne yapıyorum? Bırakıyorum. Eski haline geliyor. Sıkıyorum. Yine eski haline geliyor. Hem yumuşak hem de esnek diyebiliriz bunun için. Al bakalım elini burada. Yumuşak mı, sert mi?
Yumuşak.
Hı hı. Sence nedir bu?
Sünger.
Sünger değil.
Pamuk.
Pamuk. Evet, güzel. Bir tahminde bulunabiliyor en azından. Bunu hiç görmeseydi, görmüyor zaten de dokunmadan bunun ne olduğunu anlayabilir miydi?
Hayır.
Koklayarak anlayabilir miydi? Bunun bir kokusu olmadığı için anlayamazdı.
Hayır.
Bunu anlayacağı tek şey bunu gözüyle görmüyorsa dokunmasıydı. Şimdi de dokunma duyusundan sonra tatma duyumuza geçeceğiz. Önümde bir sürü madde var. Bu maddelerin tadını az ya da çok biliyorsunuz. Şimdi az az arkadaşınızın ağzına o maddelerden koyacağım ve bakalım Armağan hangi maddenin ne olduğunu anlayacak mı? Armağan, önce kokla.
Soğan.
Soğan yemek ister misin?
Hayır.
Anladım çünkü. Peki. Kokla.
O çok kötü. Nane.
Nane. Peki. Şimdi ağzını aç, başka bir madde vereceğim. Aç ağzını.
Ne bu? Kokusundan anlayabilirsin. Ağzından burnuna koku gider.
Nane.
Nane, harikasın. Başka bir madde olduğunu söylemiştim. Ağzını aç.
Ay.
Korkuyor şu an ne koyacak ağzıma diye.
Şeker.
Şeker. Çok güzel. Devam ediyorum. Ağzını aç.
Acı biber.
<laughs> Acı biber acı mı? Ay çok iyi. Şimdi ağzını aç bakalım.
Birisi söyledi. Tuz.
Zaten söylemesine gerek yok yiyince. Peki bir şey soracağım. Koklatınca bakalım ne olduğunu anlayacak mısın? Kokla. Anlıyor musun? Anlaşılacak bir şey mi? Tuz koklayınca anlaşılacak bir şey değil.
Hayır.
Anca ne yapması lazım?
Şekerli aynı şekerli.
Aynen öyle. Şunu ye bakalım neymiş bu?
Aa, çok güzel. Çok güzel o.
Isır bakalım.
Sarımsak.
Yutacak mısın? Yut, iyi bari. Biraz da farklı şeyler.
Oo.
Korkuyor, ağzını açmıyor.
Mandalina.
Güzel. Mandalina. Bir tane de bundan ağzını aç bakalım.
Elma.
Elma, harikasın. Bakalım başka herhangi bir ürünümüz kalmış mı?
Ben buldum. Ben bir tane buldum.
Bu çok güzel ama. Aç ağzını oğlum. Ağzını iyice aç. Limon, harikasın.